Yoksa konuşamayacağım devam sonra. <laughs> İyi oldu dinlemen. Yani birisi dinliyor olmaz. İsmim Hülya Yardımcı. Ee, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Koçarlı'nın bir dağ köyünde doğdum, büyüdüm. Göçmen kökenli bir ailenin kızıyım. İki kardeş, bir kız bir oğlanız. Dağ köyünde e, nasıl anlatayım, e, suyu olmayan, e, zor şartları olan, şehre çok uzak bir köy olduğu için en son e, şehrin e, iletişimi gelebilen bir yer olduğu için e, zor bir yerdi ama çok güzel bir çocukluktu. Hayvanımız vardı, atlarımız vardı, çok güzel at binerdim. E, bizler e, köy çocuğuyuz. Okuması yazması olmayan, kendi çapında yetiş, yetişip e, büyüyen bir ablanız. doksan bir yılına kadar bu köyde. doksan bir yılından sonra yeni bir hayat. doksan birde evlendim. İnanın gelin geldim. Gelin geldikten düşünsenize ya, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ee, okuma yazmanız yok. Kendinizi anlatamıyorsunuz. Bilmediğiniz bir şehre gelmişsiniz. Neyse geldim. Eee... Karşıdan karşıya, otobüsü karşıdan karşıya geçmeyi bilmiyorsunuz. Treni görmemişsiniz. Teknoloji adını duyuyorsunuz, teknoloji görme. Görsellik yok zaten. Ee, bir teyze keşkek yapıyordu. Düğünlere giderdi eskiden teyzeler. Ee, eşime şey dedim ki ben bu teyzenin yanında e, keşkek yapmak istesem olur mu? Sor kendine dedi. Teyzeye dedim ki bana bu keşkeği öğretir misin? Bu benim için bir adımdı. Teş, keşkeği derken de bu arada okul okulu hemen diplomamı hallettim. Allah razı olsun. Ee, kendimi geliştirmek istiyorum artık yavaş yavaş. Sonra teyzenle çalıştım. Teyzen altı sene onu çıraklık yaptım. Teyzenden ayrıldım. Herkes teyzeni biliyor çünkü. Ee, teyzenden ayrıldım ama bu arada da boş durmuyorum. Diplomamı hallediyorum, ehliyetlerimi hallediyorum. Artık e, yavaş yavaş özgüven gelmeye başlıyor. Seni güçlendiriyor bu olay. Sonra e, uçağa bindim, Arabistan'a gittim. Düşünsenize ya hocam ya, treni görmemişsiniz ama uçağa binip gidiyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı? Neyse oradan geldim. E pazarda satacağız. Herkes teyzeni biliyordu. Beni tanıyan yok. Nasıl tanıtmam lazım kendimi? Reklam yapmam lazım. Keşkeyi Aydın'da pazar yeri satmak istedim. Pilav tavuk satanları gördü. Gittim orada bir zabıtı buldum. Kardeşim dedim ya, ben de bunlar gibi satabilir miyim? Tavuk pilav satıyorlar cam kenarında. Ben de yapsam satsam olur mu? Yok kardeşim dedi. Sen dedi bakırda pişiriyorsun, zehirli mi yapıyor? Yapar. Biz seni nerede harcayacağız? Olmaz dedi. Öyle şey yasak dedi. Neyse ben oradan ağladım geldim. Kendimi düşüyorum o anda. Yapmam lazım benim. Sonra eve geldim. Eşim dedi ki ne yaptın dedi. Dedim ki zabıta beni izin vermedi ya dedim. Dedi ki bak dedi keşkek satılmaz ya Hülya Hanım dedi. Hani gerek yok diyor artık o. Ama değil, öyle değildi o iş. Bir şey yapmalıydım ben. Sonra e, ben dedim köyde satacağım. Kimse karışamaz. O zaman belediyeler karışamıyor köy yerlerine.
Perşembe günü buranın pazarıydı. Çarşamba günü Işık Kardeşköy pazarıydı. Cumartesi de Işıklı pazarıydı. Hocam burada küçücük kaynatmayı pişirdim. Ondan sonra eski bir mobiletimiz var. Eşimin mobiletinin arkasına koydum. Aa, kazanın içine şey kazana araba mobiletin arkasında küçük bir kasası var böyle. İçine koyuyorum. Közleri kovanın içine koyuyorum. Kovanın üstüne elim yanmasın diye tenki koyuyorum. Düşünebiliyor musunuz ya? Ondan sonra yanın üstünü bir örtüsü, sinisi arkasını ayarlıyorum. Sabahleyin saat yedi buçukta, düşün sabaha kadar o keşkeği pişiriyorum. Saat yedi buçukta sabah, sabahleyin yedi buçukta hazır ediyorum. Ona tekrar sabahın köründe onu alıyoruz. Ben yayan mobiletle eşim. E, yakın zaten köyler şöyle üçer kilometre, dörder kilometredir. Gidiyorum oraya tezgah böyle e, pazarcılar gibi, kesik satanlar gibi ben de koyuyorum. Közü döküyorum, üstüne kaz- sağcağımı koyuyorum, kazanı koyuyorum, üstüne örtüsünü örtüyorum, beyaz tülbent örtüyorum. Neyse bir e, sehpa buldum oradan, bir sini koydum. Bir milyon, kepçesi bir milyon ya, düşünebiliyor musunuz ya? Neyse satmak istiyorum. Köylü kadınları bu sefer tepki veriyor bana. Diyorlar ki ya bir keşkeğimiz var, o da mı satılıyor artık? Yani çünkü yöresel bir yemekti, düğünde olan bir yemekti. Bu, bu nasıl satılabilirdi? Haklılar onlar. Velhasılı derken önce yadırgadılar. Ben tıstım orada. Ya sonra kendi kendime teslim. Ben ne yapıyorum ya? Ben hırsızlık mı yapıyorum ya? Ben bir şey yapmak istiyorum ya. Derken önce kendime güç verdim. Bunu kabullendim. Ablalar bir, bir geliyor, bir, bir liralık keşkek yiyor. Çok beğeniyor. Diyor ki abla benim düğünüm var, yapar mısın? Benim derdim zaten reklam almak orada. Tabii ki yaparım. Bir kalem elimde, bir kağıt elimde. Ondan sonra tarihini yazıyorum hocam ya. Düşünebiliyor musunuz ya? Tarih yazıyorum orada. Randevularını alıyorum. Bir kazan, iki kazan böyle arkadaşlardan dört kazanı kadar sipariş aldım. Dört kazandan sonra pazarı bıraktım. Çünkü hem pazar hem düğünlere olmaz yani. Geldim böyle Nisan ayı gibiydi böyle. Bıraktık. Burası e, evimin de bahçesi, hayvancılık var bende. Hayvanın bir kenarı damlarımız var. Oraya temizledim. Buz gibi kireçledik, temizledim buz gibi. Ee, yalnız dedim bunu kabul ederken de şöyle bir noktayı vurdum. Eskiden e, teyzeler düğünlere gider evle düğün evinde pişerdi keşkek. Ama ben dedim ki ben evimde pişirip size sabah getirip servis yapacağım. Biraz köylüler bunu çok istemediler. Alışkın değildi. Çünkü düğün demek şöhret demek, evde böyle köylünün toplanıp beraber sabaha kadar kazanın başında oluşu. Güzel bir şöhret. Ama ben onu, onu yapamazdım. Çünkü gençtim, ikizlerim var, hayvanlarım var. Bu işi evde yapmam lazımdı. Derken e, kabul ettiler. Edenlere siparişini aldım. E, dört kazanı kadar kendi başıma e, burada pişiriyorum. Düğüne geliyorum. Servisini yapıyorum. Tekrar geriye geliyorum. E, zorlu bir süreçti ama güzeldi. Bu beni gaz veriyordu. E, dört kazanı kadar kendi başıma halledebildim. Dörtten sonra artık yavaş yavaş ekip almaya başladım.
Ee, velhasılı bir beş altı sene düğünleri yaptım hocam. Bu arada lokantalar duydular. Hülya ablaya biz lokantada satabilir miyiz? Tek tek gelmeye başladılar. Bu arada e, şöyle bir hikayem de var. Bunu da anlatayım. Cuma'nın hikayesini anlatıvereceğim size. beş sene kadar e, düğün e, siparişlerini aldım ya. Ben esas düğüncüyüm. Toptancıyım ben. E, düğünleri yapan, e, kazan, toplu çıkaran bir ablayım. Ama bir gün komşumuzun e, komşumuzun biri kredi çekmiş. Borcu ödeyememişler hocam ya. Ödeyemeyince aile başladı çatırdamaya. Komşuluk, köy yerinde komşularla ilişkilerimiz aile gibidir. Köyün avantajı budur yani. Biz de bu ailenin durumunu biliyoruz. Sonra dedik ki e, eşimle ben oturuyoruz, aramızda konuşuyoruz. Dedik bu aile için ne yapabiliriz? Dedim ki ben haftada bir gün keşkek yapalım. İçinden malzeme parasını alalım. Çocukları da çağıralım. İşçi parası vermeyelim, yardım etsinler. Ee, o parayı ödeyelim. Sonrasını da kaldırıveririz. O zaman dediğim gibi belediye karış gelmediği için buralara karışan yok. Evim zaten bir de. Ya olur mu? Olur olur. Çağırdık çocukları. Geldiler. Ee, dedik, anlattık durumu. Çocuğum ya biz size yardımcı olmak istiyoruz. Böyle böyle bir şey düşünüyoruz. Siz de yardım edin. İşçi parasını vermeyelim. Şu borcu ödeyelim. Hem hep beraber olalım. Onlar çok mutlu oldular. Çünkü düşünsene birisi elinden tutuyor. Onların da hoşuna gitti. Neyse bak hocam, bu gördüğüm bütün komşular bunu şahit. Ee, o komşuya gittim, dört sandalye bir masa. O komşuya gittim, dört sandalye bir masa. Ee, bunu benim de var dört sandalye bir masa. Buraya yine eski damın altına altını sildik, süpürdük, yerleştirdik. Sabaha kadar. Ee, masaları hazır, keşkeğe pişirdik, masaları koyduk. Ee, ondan sonra e, her şeyi hazırladık. Çocuklar dedi, abla biz bunu nereye satacağız ya? Hani müşteri ya? Çünkü burası evimdi benim. Düşünsene, ben toplu veriyorum. Alıp gidiyorlar. Burası lokanta değil ki. Bak ben ne yapacağım şimdi dedim. Masaları bırakıverdim. Doğru okulu koştum. Ailenin çocukları okulda okuyor. Öğretmen de durumu biliyor. Hemen hocam dedim ya, şu çocukların ailesi için dedim keşkek yapacağız dedim. Yapıyoruz dedim. Parayla keşkek yemeye geleceksiniz dedim. Tamam abla dedi. Zaten köy, köy okulu kaç öğretmen olacak ki? on öğretmen var. Ama onların eşleri başka okulda ya. Ben biliyorum ki ertesi hafta o yirmi olacak. İna, umudum var, inancım var. Ya başarmalıyım ben. Neyse hocam dediğim gibi on kişiyle geldiler. O gün on kişiye başladık. Ertesi hafta dediğim gibi yirmi tane oldu. Üçüncü hafta yıllar önce ehliyet aldıydım ya ben. Ehliyet aldığım ablam bana dedi ki parmak izi alıyor. Dedi ki bir işin düşerse dedi bana gel dedi. Kulağımda kaldı o laf. O zaman da yeni emniyet Aydın'da yeni, oraya yeni indi. Şey, Hülya ablam da arabanı alsın. Bindim şehir içini buradan. Yallah Em- Emniyet Müdürlüğü'ne. Bin, indim oradan. Kapıda bir güvenlikçi var. Kolunu girdim. Oğlum dedim. Uzun boylu, kısa saçlı.
E, parmak izi alan bir ablamız var dedi. Bulmam gerekiyor dedim. Ne gidi güzel ablam ya dedi. Burada dedi koca emniyet müdürlüğü burası dedi ya. Adı yok, şeni yok. Nereden bulacağız dedi. Bulacağız ablam dedim. Bazen düşünüyorum ya abi. Hocam ya kaç yıl uzadı kim bilir o saç ya. Bak dişe düşünemiyor musun? Neyse. Ablam falan derken ben güçlüyüm ya. İtekli itekli o bölümü vardım ben. Sonra e, ben yine güvenlikçi koymuyorum. Sanki beni kaçıracaklar. Bazen düşünüyorum ya. Bu kadar cesaret olur mu hocam ya? O ablanın yüzünü açıyorum. Yok diyorum, bu değil diyorum ben. O ablayı açıyorum yüzünü. Bu değil diyorum. Yalan söylüyorum. Ya üçüncüde ya dördüncüde. Bir karşıda Hülya abla denk geliyor. Aman en çocuğunu kaybedersin ya hocam. Bak. Aa, o güvenlikçiyi koyvermişim. O ablanın yanına bir koçuş koştum. Nasıl sarılıyorum onu anlatamam. Sonra bak e, o kadar mutluyum ki. Neyse bu o polis ya o. Dedi ki bir sandalye bulun ya. Bir su bulun gelin. Benim başım bir iş geldi zannediyor. Helvası benim şeyim var. Neyse bir sakinledik. Buyur abla ya dedi. Hayırdır ya. Hayır kardeşim dedim. Bir aileyi için dedim. E, niyet ettik. Keşkekleri pişirdik, masalara koyduk ama müşteri yok. Şuradan topladığın kadar polis toplayacaksın dedim. Tamam abla dedi. Allah ya yetmiş kişi hocam. Üç ayda biz bu borcu ödedik. İnanın. Üç ay sonra bir beyefendi çıktı geldi. İki de bayan var yanında. Biz dedi Hülya ablayı arıyoruz dedi. Buyurun benim dedim. Ya dedi. E, öyle baktı. Ben dedi Burdurluyum dedi. Tokum dedi. Tadına bakacağım dedi. Eğer hoşuma giderse paket istiyorum dedi. Tabii ki dedim. Neyse tadına baktı. Hoşuna gitti, paket yaptı. O zamanlar buralar birandalı böyle lüks bir şeyler var bunlar. Neyse oturdu. Şöyle baktı. Göçmeniz galiba dedi. Evet dedim. Boşnak kızıyım dedim. Sırp Savaşı'nda dedi. Milletçek yapacak çok şeyimiz var dedi. Üzülürüm o Sırp Savaşı'na dedi. Öyle deyince kültürlü biri olduğunu anladım. Düşünsene ya. Neyse. Hocam şey gülüm dedim, sen ne iş yapıyorsun dedim. Abla dedi benim günahım çok ya dedi. Ne sen sor ne ben söyleyeyim dedi. Ulan kardeşim dedim ne iş yapıyoruz ya dedim. Ablam dedi ben Aydın'ın hakimiyim dedi. Anam hocam. Hoş geldin. Hoş geldin, sefa geldin. Bak burası kaçak bir yer. Biri şikayet ederse, biri mahkemeye verirse, bir gün karşına dikerse hiç şaşırma dedim. Güldü. Bak abla dedi. O gördüğün hanımım dedi. Üç gündür dedi, keşkek diyor dedi. Kime sorduysam dedi, kuyuludu bir Hülya abla var dedi dedi. Düşünebiliyor musun hocam? Üç ayda ben hakimin kulağına girmişim ya. Bir kadına bakın ya. Dedi bak dedi sen işine ben işime dedi. Neyse yukarı çıktım. O zamanlar bir grip oluyor. Yorgan döşek. Abin de eşim de salonda yatıyor. Yukarı çıktım. Kalk dedim. Eve hakim gelmiş dedim. Yorganı kaldırdım. Ne hakimi ya dedi. Ölüyorum ben dedi abin. Aşağıya indim. Neyse misafirler gitti. Velhasılı gittikten sonra eşi, eşim ee, var. Eşim de dünyaya gelsem yine evlenirim. Eşimin bir kusuru var. Adam çok sıkı. Hesaplı yani. Dedim ki eşime, Hülya İsmail Bey dedim.
Ee, İsmail Bey dedim, senden bir şey istiyorum dedim. Ne diyeceksin günü Hülya Hanım dedi. Çünkü beni biliyor, ben biraz gönlü bol bir ablayım. Dedim ki gel dedim. Bak şimdi hakimler duydu dedim. Yarın savcılar gider dedim. Bu iş çığırından çıkar. Haftada bir gün izin alalım. Yalnız dedim bu parayı yemeyeceğiz dedim. Nasıl ya dedi. Geleneksel dedi. İftar yemeği koyalım dedim. Hülya, Hülya Hanım dedi. Bedavulcu millet yükleni dedi. Ne para yeter buna ne pulu. Allah verecek biz dağıtacağız dedim. Hocam ne hikmetse Allah'ın işi. Onu da Allah sundurdu. Tamam dedi. Normalde demez. Tamam dedi adamcağız. yüz elli kişiyle iftar yemeği başlattık. İnanın şu anda yedi bin kişiye ulaştı. Burası bu Cuma'nın hikayesi. Burası gönül yeri. Burası a, umut yeri. Burası hmm, iyilik kapısı. Ne yapıyoruz? Bak bir kadın kepçesi bir milyon satarak başlıyor. Kendini daim ediyor. Çocuklarını geleceğini buluyor. Düşünebiliyor musun? Hayal kuruyor ve o arada da komşusuna yetiyor. Güce bak ya. Bu maddi değil. Yürek gücü. Komşusuna yetiyor. Komşusunun gö- gönlünü de alabiliyor. Duasını alıyor. Şimdi gelelim. Evet, kadın olmak e, zor. Kadın olmak, ayakta durmak çok zor. Ama ben derim ki aslında kadın olmak zor değil. Kadın olmak. Şimdi şöyle açıklayayım bunu. Bu süreçte Hülya ablan zorluk yaşadın mı? Tabii ki yaşadım. Niye yaşamadım? Keşkeği satmak istiyorsun. Diyor ki insanlar nasıl keşkek satılır? Keşkek de bir yere mi gelinir? Tek yemek yapıyorum. Başka yemek yapmıyorum ben. Ya herkes köy yeri burası. Ne kadar dedikodu oluyor. Ya insan keşkeyle ne yapılabilir ya? Keşkekle ne olabilir? Ben hayatla çok güzel oyun oynarım. Size de tavsiye ederim. Ben duymam, ben görmem, ben bilmem. Ben yoluma bakarım. Benim o dedikodular kulağıma girmemeli. Girerse Hülya ablan yıkılır. O zaman kadın yıkılır. İnandığın yolda gitmek zorundasın. Başarmak zorundayız hocam ya. Başarmak zorundayız. Onun için inanacaksınız. İnandığınız yolda tökezleseniz bile kalkmayı bileceksiniz. Düşmesini biliyorsanız kalkmayı da bileceksiniz. Yürüyeceksiniz. Güçlü kadın yürümesini bilir. Güçlü kadın adım atmasını bilir.